Değerli arkadaşlar, bu dersimizde bir fotoğraftaki sivilceleri hızlı ve kolay bir şekilde nasıl yok edebiliriz, onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle fotoğrafımızın bir kopyasını oluşturalım ve işlemlerimizi bu kopya üzerine uygulayacağız. Sonrasında Filter menüsüne girelim. Noise kısmından Reduce Noise tıklayalım ve ekranda gördüğünüz bu değerleri uygulayalım. Bu aynı efekti tekrar bir kez daha uygulayalım. Bunun için Filter menüsünde son uygulanan efektin en üstte yer aldığını görüyoruz. Tekrar tıkladığımızda bu efekt bir kez daha uygulanmış oluyor. Şimdi yüzü güzelleştirdik bir nevi. Sivilceleri kaybettik. Fakat e, bazı kısımları ön plana çıkarmamız gerekiyor. Bunun için silgi aracını seçelim ve net olması gereken bazı kısımları silelim. Örneğin göz kısmını daha net hale getirmek için siliyoruz. Böylece alttaki katmandaki göz daha net bir şekilde ortaya çıkmış oluyor. Kaş bölgesinde aynı şekilde bunu da hızlı bir şekilde siliyorum. Sonra dudak kısmını da silgimi sağ tıklayıp boyutunu biraz daha küçülterek ayarladıktan sonra dudak kısmındaki bulanıklığı kaybederek işlemlerimi gerçekleştiriyorum. Şimdi yine görüyorsunuz alın bölgesinde ve buralarda bir takım lekeler var. Sivilcelerden kalma lekeler diyelim. Bunun için Healing Brush Tool aracını seçelim ve yakın bir yerden alt tuşuna basılı tutarak tıklamak suretiyle doku aldıktan sonra bu kısımların üzerine tıklayalım. Evet, gördüğünüz gibi lekeleri bu şekilde kaybediyoruz. Ancak geri alıp yan tarafından doku alırsam daha iyi olacak. Tabii çok da uğraşıp vakit kaybetmek istemiyorum. Bu şekilde uygulama yaptıktan sonra dilerseniz Image menüsünden Adjustments kısmından Level ayarlarıyla oynayabilirsiniz.
Output level ve input level, level kısmından bir takım düzenlemeler de yapmak mümkün. İşlemlerimiz bu kadar. Dilerseniz saç kısmını da silerek daha net görünmesini sağlayabilirsiniz. Çünkü saçta herhangi bir bozukluk söz konusu değil. Net olarak görünmesi belki daha da güzel olmasını sağlayacak. Daha canlı olabilir. Evet. Şimdi ilk haline bir bakalım. Resmimizin ilk hali bu şekildeydi ve sonraki hali bu şekilde oldu.